Konumuz uyku. Doğal dinlenme biçimidir. Yeterli olmalıdır, kaliteli olmalıdır. Hayatımızın 1/3'ünü uykuda geçirdiğimiz için özen göstermemiz gerekmektedir. Uykuda vücudun genel olarak dinlenmesi ve beynin bir önceki gün almış olduğu veriyi işlemesi işlemi yapılır. Hafıza yeniden yapılandırılır ve psikolojik olarak yenilenme için gereklidir. Uyku sırasında bir sonraki gün, ertesi gün vücudumuzda kullanacağımız kimyasallar, hormonlar uyku sırasında salgılanır ya da düzenlenir. Hangi hormonun ne kadar miktarda olduğu en sağlıklı bir şekilde uyku sırasında düzenlenir. Bu uyku haricinde başka bir yolla gerçekleştirilemez. Özellikle şu son zamanlarda koronavirüsünden kaynaklı uykunun önemini de vurgulamak gerekir. Uyku bağışıklık sistemimiz için, yani savunma sistemimiz için gereklidir. Savunma sisteminin gerekli bakım, onarım, tadilat işlemleri uyku sırasında yapıldığından kaynaklı bağışıklık, immün sistem için son derece önem taşımaktadır. Aynı şekilde sinir, kas, iskelet sistemi için sporcularda özellikle o bakım ve onarım için uyku kalitesi son derece önemlidir. Sporumuzu eğer devamlı yapmak istiyorsak, başarılı olmak istiyorsak bu kategoride uykumuzu iyi almamız gerekiyor. Tabii bu demek değildir ki diğer meslek gruplarında ya da öğrencilikte önemli değildir diye öyle bir anlam çıkmasın tabii ki. Öğrenciler için son derece zaten önemlidir. İlk başta konuya girerken zaten dedik ki beyin için en önemli faktörlerden bir tanesidir uyku. Beyin demek, öğrenci demek, öğrenci demek, ders demek, ders demek, ödev demek, ödev demek, başarı demek. Burada ghrelin ve leptin hormonları sayesinde mutluluk, tokluk gibi durumlar düzenlenir. Şu sonucu çıkartabiliriz. Mutlu olmak için uykunun düzeni şart. Hormonların düzeni, durumunun düzenlenmesi uyku sırasında gerçekleştiriliyor çünkü. Kaliteli uyku için, daha doğrusu kaliteli uykunun tanımı sabah dinlenmiş ve gün içerisinde tekrardan uyku ihtiyacı hissetmeyecek şekilde uyanmaktır. Sabah dinlenmiş bir şekilde uyanıyorsanız ve gün içerisinin herhangi bir saatinde uyku ihtiyacı hissetmiyorsanız gece uyumuş olduğunuz uykuyu kaliteli olarak değerlendirebiliyoruz. Uyku hakkında belirli başlı tavsiyelerde bulunacağım. Yatağa giriş saatlerimiz net, disiplinli ve kesin bir şekilde olması gerekiyor. Örnek veriyorum, gece 11'de, akşam 23.00'da yani yatağa giriş saatimiz. Bu nasıl bir yazı ya? 23.00 yatağa giriş saatimiz. Sabah uyanmada 07.00 olsun.
Yani 8 saatlik bir süreç verdik. Her gün bu saatte yatıp bu saatte kalkmak zorundayız. Yani bazı noktalar var. Ben onları doğru bulmuyorum. Hafta içi az uyuyun, hafta sonu işte 10 saat, 15 saat uyuyun. Bu pek aslında araştırmalar tarafından verimliliği kanıtlanmamış bir şeydir. Bu uyku borcu falan diye nitelendiriyorlar hatta. İşte hafta içi daha fazla çalışmak için belirli başlı işte uykularınızı kısın, hatta 4 saat uyuyun, 2 saat uyuyun, yok hiç uyumayın falan. Ondan sonra hafta sonu uyursunuz falan. Bu vücudumuzu, bedenimizi yıpratan bir şeydir. 8 saatse 8 saat, 7 saatse 7 saat. Yani bunun öyle bir gün öyle bir gün böylesi bizim vücut sistemlerimiz açısından zararı vardır. Neyse odur. Yani ne düzendeyse, ne kadar saatte gidiyorsa hafta içi de hafta sonu da aynı şekilde devam etmelidir. Belirli bir vücudun hormonlarının dengesinin düzende olabilmesi için. Yani bu saçma geliyor bana. Bir gün 15 saat uyuyup ertesi gün 3 saat 6 saat uyumak verimli olacağını da düşünmüyorum. Çünkü vücut öyle hemen adapte olmuyor o uyku saatlerine. Ama sen her gün, örnek veriyorum, 4,5 saat 5 saat uyuyorsan vücut buna bir hafta sonra, 2 hafta sonra, belki bir ay sonra anca adapte olabiliyor 4,5 saat uyumaya. Ama sen tutup bir gün 4, bir gün 10 yaptığın zaman o dengeler tamamen değişiyor. Ve bu her seferinde senin verimini düşüren bir şey oluyor. O yüzden ben bunu tavsiye etmiyorum. Uyku saatinden 3 saat önce yemek yemek ve içme işlemini sonlandırmamız gerekiyor. Çünkü kan akışı uyku için beyinde gereklidir. Bütün vücudumuzdaki yeterli kanın beyinde toplanması, gönderilmesi gerekir. Ken biz yemek ve içme işlemi yaptığımız zaman midedeki sindirim işleminden kaynaklı, sindirim işlemi gerçekten çok enerji sarf eden ve efor sarf eden bir şey olduğu için o kanın bir kısmının, yani beyne gidecek olan kanın bir kısmı mecburen mideye gitmek zorunda kalıyor. Bazı durumlarda midenizde besinler çürüyor. Bayağı bildiğiniz net sabaha kadar o 6-8 saatlik şeyde yatmadan önce yediğimiz şeyler sabaha kadar midemizde uygun ısı ve sıcaklık ortamı olduğundan, sindirim de pek fazla yapılamadığından, hatta neredeyse durduğundan kaynaklı oradaki bakteriler ürüyor. Yani kafamızda şöyle canlandırabiliriz. Herhangi bir eti ya da işte yediğimiz bir gıdayı açık alanda bıraktığımızda uygun ısı ve şartlar altında birkaç gün sonra küflendiğini, bozulduğunu görürüz. Hatta 7-8 saat eti dışarıda bırakın, ne olduğunu dışarıda bile gözlemliyorken içeride bizim bir sürü mikroorganizmamız var. Onlar sindirilmediği takdirde neler yapabileceğini siz düşünün artık. O yüzden uyku öncesi yemek hem uykuya dalmanızı zorlaştıran bir şeydir, hem kalitenizi, uyku kalitesini düşüren bir şeydir, hem de sindirim açısından, sindirim sisteminiz açısından, ağız diş sağlığı açısından çok zararlı ve sıkıntılı bir şeydir. Çünkü sindirim için asit seviyeleri yükseltiliyor, sen uyumaya çalışıyorsun, metabolizmayı durdurmaya çalışıyorsun. Tamamen tersine işleyen bir randıman sistemi oluşmuş oluyor. Yapmamamız gerekiyor. Son 3 saat yeme içme işlemini tamamen bitirmemiz gerekiyor ki kaliteli bir uyku, güzel bir şekilde uykuya dalma işlemi için. Su içebilirsiniz tabii ki. Suda sıkıntı yok. Su herhangi bir zaten metabolik bir faaliyet sindirim işleminden geçmediği için.
Su bir sorun oluşturmuyor. Hatta içmemiz gerekiyor gece biraz daha rahat uyuyabilmek için. Tabii çok fazla da şey yapıp da tuvalete iki bir de gece uykunuzun bölünmesine de sebep olmayın. Dengeli tutmak gerekiyor. Yani bir bardak yeter. Abartmaya da gerek yok. Uyanır uyanmaz yataktan çık. Yoksa yüzeysel kötü bir uykuya devam edersin. Bu da vücudu yorar. Ne demek bu? Uyandığımız sırada böyle bir 5 dakika daha uyuyayım modu var ya. Hatta bazen 5-10 dakikada uyuruz. Bu dinlenmemizi tamamen törpüleyen, baltalayan bir şeydir. Vücudu dinlendirmez, aksine çok çok yorar. Çünkü vücut tam bir dinlenme halinde değildir. Vücut uyanacak, uyanıklıkla uyanma arasında böyle uyuma arasında gider gelir ve o çelişki vücudu müthiş bir şekilde yoracağı için uyandığınız anda yataktan çıkın. Hiç beklemeyin o yatakta. Yani zaten yatak uyumak içindir. Yatakta kitap okunmaz, yatakta telefonla oynanmaz, yatakta internette sörf yapılmaz, yatakta ders hiç çalışılmaz. Hem yapacağınız işlerin verimi düşer çünkü yatakta uyku haline girmemiz çok daha rahat olacağı için odaklanmamız, verimliliğimiz düşecektir. Hem de beyin bir yeri kodlar. Yani yatacağımız bir zemini, oluşturduğumuz bir odayı, evimize geldiğimizde rahatlamamızın sebebi budur. Ev bizim güvenli alanımızdır. Yatak da aynı şekilde uyuma alanımızdır. Beyin bunu belli bir noktadan sonra kodlayabilir. Ve biz yatağa girdiğimizde sadece uyumak için kullanıyorsak yatağı, yatağa girdiğimizde uykuya dalmamız çok daha kolaylaşacaktır. Bazı şikayetçi dostlarımız var. Hani yatağa giriyorum, 2 saat yatakta dönüyorum falan. Bunun nedeni muhtemelen yatakta başka faaliyetler yapıyor olmanız. Yani telefonla oynamanız, kitap okumanız, bunların hepsi uykuya dalmanızı yatakta engelleyeceği için yatakta sadece uyuyun. Başka bir şey yapmayın. Yetişkinler için 8 saatten fazla uyku zararlıdır. Bu 20 yaş üzerindeki insanlar için söylüyorum bunu. 8 saatten fazla uyku bizim beden sağlığımız için, hormonlarımız için zararlıdır. Zaten mutlaka deneyimlemişsinizdir bunu. Gün içerisinde 10 saat, 15 saat uyuduğunuzda kendinizi çok çok kötü hissedeceksinizdir. Bunun garantisini veriyorum. İsteyen deneyebilir. Nedeni metabolik faaliyetlerin çok fazla yavaşlamasından kaynaklıdır. Bu küçük yaşlarda bakım ve onarımın ve büyüme ve gelişmenin çok daha yoğun olmasından kaynaklı. Bu zaten gereklidir. Yani günde 10 saat bir çocuk uyuyabilir, normaldir. 15 saat bir bebek, daha böyle o çocuklukla bebeklik arasındaki birisi uyuyabilir. Bunlar zaten gelişmesi için gereklidir. Hatta yeni doğan bir bebek bazen yeri gelir 22 saat uyur falan, böyle böler böler uyur. Gün içerisinde sadece 2 saat uyanık kalır falan. Çünkü bu büyümesi için gereklidir. İçeride çok fazla bakım onarım çalışması var ve ne kadar vücut uyursa, dışarı için fazla enerji harcamazsa o kadar iyi. Ancak büyüdüğünde bu iş tersine dönüyor. Yetişkin erişkinliğe geldiğimizde 20 yaşından dahil sonrasında Artık dışarıda enerji atmamız gerekiyor. Bakım onarım faaliyetleri yavaşlamış oluyor nispeten çocukluğa göre. O yüzden fazla uyku ihtiyacımız olmuyor. Beynin içinde yeterli süre zaten 8 saattir genel ortalama. Bu kişiden kişiye değişir. Benim 5,5 ile 6 saat arasıdır uykum. Bu yani son 1-2 yıldır oturdu düzene. 5,5-6 saatten fazla uyuduğum zaman ben kendimi kötü hissediyorum. Bu herkes için geçerli değildir. Zaten normal bir skala 6 ile 8 saat arası denir. Yani bunu 6'dan az olmayacak şekilde, 8'den fazla olmayacak şekilde yetişkin insanlara tavsiye edilir. Ancak siz şu kaliteli uyku tanımına yapıyorsanız, yani uyuyorsanız, atıyorum 4,5 saat uyuyup ya da 5 saat uyuyarak sabah kalktığınızda kendinizi tam dinlenmiş bir şekilde hissediyorsanız ve gün içerisinde de tekrar uyku ihtiyacı hissetmiyorsanız sizin yeterli uyku saatiniz olur. Zaten bunu bu yaşa kadar gelmiş insanın belirlemiş olması gerekiyor. Kaç saat uyku. Şunu da tavsiye ediyorum. Benim de uyguladığım bir şeydir. Nerede o? 13 ile 15 arası. Yani öğleden sonra saat 1 ile 3 arasında 15 dakika 20 dakikalık kısa bir kestirme, şekerleme dediğimiz bir uyku tavsiye ediyorum. Kendim de uyguluyorum. Hem o gece az yatmamın, yani 5,5 saat 6 saat nispeten az yatıyorum. Onu tamamlamış hissediyorum. Hem de gün içerisinde, yani sabah işte saat 5-6 gibi falan uyandıktan sonra o saate kadar bir ortalama 7-8 saat geçmiş oluyor. Uyuduğumda o 7-8 saat içerisinde yapmış olduğum çalışmaları beynimin işlediğini ve daha böyle verimli bir şekilde geçirdiğini hissediyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Ancak önemli bir nokta, bu kısa uyku 13 ile 15 arasında olacak uyku yarım saati kesinlikle geçmemeli. Yarım saati geçtiği zaman metabolik bazı sıkıntılar oluyor. O yüzden yarım saati geçmeyecek şekilde 5 dakika olabilir, 10-15, 20 dakika olabilir. Yani bu kişiden kişiye değişir. Ben 15 ile 17 dakika arasında uyuyorum. Telefonun alarmını kuruyorum. 15 ile 17 dakika arasında telefon çalar çalmaz uyanıyorum. Zaten tam bu uykuya geçilmiyor. Böyle hafif böyle rüya falan bazen görebiliyorsunuz. REM uykusuna zaten geçmeden hemen uyanıyorsunuz. İnsanı dinlendiriyor. İlk zamanlar biraz birkaç gün böyle zorlanabilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda verimini alacağınızı eminim. O yüzden az uyuyorsanız, yani 6 saatin altında uyuyorsanız öğleden sonra da böyle bir şeyi tavsiye ederim. Fazla uyuyorsanız da yapabilirsiniz. Bu tabii ki tercihe bağlı. Ama günlük toplam uyku süreniz 8 saati geçmesin. Yani 7,5 saat uyuyup ondan sonra bu yarım saati de gün içerisinde bu şekilde tamamlamayı da tercih edebilirsiniz. Bunun çeşitli bilimsel metotları var. Bunları da internetten araştırmanızı tavsiye ederim. Konunun uzmanlarından dinleyiniz ancak bunları. Çünkü biraz sıkıntılıdır. Bazı metotlar var. Yarım saat uyuyor, işte 6 saat uyumuyor, yarım saat uyuyor falan. Onun gibi metotlar var. Onları uzmanlarından araştırınız. Çok fazla çünkü teori ve makale var. Hepsini burada anlatamam. O kadar çok fazla. Genel olarak böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsanız bir araştırmanızda fayda var. Konunun uzmanlarından. Uyumadan bir saat önce elektronik cihazlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Mavi ekran uykumuzu tamamen kaçıran bir şeydir. Daha doğrusu mavi ekran değil, mavi ışık uykumuzu kaçırıyor. Bu da zaten normalde güneş içerisinde var olan bir ışık çeşididir. Bizim ekranlarımızda, monitörlerimizde, telefonlarımızda da olan bir şeydir. Aslında doğal bir ışıktır. Ancak bu bizim uyanık kalmamızı uyaran bir ışıktır. Yani güneş var, güneş varsa beynimiz aydınlık hava ve bizim bilincimizin açık olması gerekiyor mesajı kodlanmıştır beynimizde. Mavi ışık varsa o yüzden uyumamalıyız şeklinde bir algı oluşuyor beyin üzerinde gözümüze mavi ışık geldiği zaman. Şimdi bu elektronik cihazlarda, floresanlarda, lambalarda, bunlarda olduğu için de biz gece yatmadan önce hala o mavi ışığa maruz kaldığımızdan dolayı beyin hala yani güneş battı algısını bazen oluşturamıyor. Uykuya dalma süremiz yatağa girdiğimizde zorlanıyor çünkü daha güneş batmadı yani beynin algısına göre. Ben son bir saat tamamen bütün elektronik cihazlardan uzaklaşmayı tavsiye ediyorum. Kendi üzerimde de uyguluyorum. Faydası çok güzeldir. Hem o son bir saati kitaplarla, yazmayla, çizmeyle, elektronik tamamen her şeyden uzak bir şekilde ne yapabiliyorsanız, müzik çalışabilirsiniz eğer eviniz müsaitse, komşuları rahatsız etmeyecekse. Bilmiyorum yani birçok faaliyet yapılabilir bu son bir saat içerisinde. Kendinize zaman ayırabilirsiniz. Sadece karanlık bir odada, yani loş bir odada oturup düşünebilirsiniz. Gün içerisinde yaptıklarınızı, yarın yapacaklarınızı planlayabilirsiniz. Bunların faydası çok fazladır. Tavsiye ederim. Tek şart elektronik olan bütün cihazlardan uzaklaşmak. Bu uykuya dalış sürenizi kolaylaştıracaktır. Eğer böyle bir probleminiz varsa bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Odanızdaki bütün elektronik cihazları, telefon, tablet her şeyi çıkartın ve lamba dahil her şeyi kapatın. Ufak bir loş ışık olabilir. Onda sıkıntı yok. Böyle ledlerden falan yapılan, böyle tam direkt gözünüze aydınlatmayacak şekilde. Çok daha güzel oluyor loş ortamda. Hem çizim yapmak, hem yazı yazmak, hem kitap okumak aynı şekilde. Faydaları da zaten çok fazladır. Son bir saat içerisinde yapılan şeyler beyin üzerinde uykudan önce bir saat önce yapılan şeyler beyin üzerinde çok iyi öğrenilen şeylerdir. Çünkü beyin sabaha kadar onları tekrar ettiği bilimsel araştırmaları bazı yerlerde vardır. Özellikle dersiniz, ödeviniz, sınavınız, tekrarınız, bir şeyleriniz varsa gün içerisindeki ders tekrarını da yapabilirsiniz. Kitapta okuyabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış artık o son bir saati elektronik cihazlar olmamak şartıyla dilediğiniz gibi geçirebilirsiniz. Yatağa kitap okumak, ders çalışmak için bununla bahsettik. Düzene sokmak için bir gecelik uykusuz kalmak. Bu sağlıksız bir yöntemdir. Vurgulayarak söylüyorum. Ancak etkili bir yöntemdir. Kendi uyku düzenim bozulduğunda bazen 6 ayda bir senede bir böyle bir uyku düzenim bir bozulur benim. Ben sabah yani 5'te 4.30'da genel anlamda kalkan birisiyim. Güneş doğmadan önce ve gecede en geç 11'de yatan birisiyim. Bu düzenim bazen oluyor. İnsanız, hepimizin düzeni bozulabiliyor. Düzen bozulduğunda ben bir gece uykusuz kalaraktan ertesi gün böyle 11'e kadar bekleyerek ortalama kaç 18 saat mi işte 24 saatin üzerinde oluyor gerçi. Bir uykusuzluk oluşturarak ertesi günün gece 11'inde de yatağa girer girmez anında o kadar uykusuzlukla beraber uyuma oluşuyor. Ondan sonra sabah erken kalkıyorsun falan. Ben rutinimi bu şekilde düzene sokabiliyorum.
Bir gecelik yaptığım bir şeydir bu. Ancak sağlıksızdır. Daha bundan etkili uykuyu düzene sokma tekniği var mı? İnanın bilmiyorum, hiç araştırmadım da. Hani çeşitli uyku hapları falan öneriliyor ama bunların hiçbir tanesini ben kullanmadığım için tavsiye edemeyeceğim sizlere. Bunu bir düşünün derim. Yani ya da yapabiliyorsanız o gün ne kadar öğlen kalkmış olsanız da akşam 11'de 12'de en geç yatmaya çalışın, zorlayın. Bu genel anlamda metabolizma açısından zorlanıldığı için, yani çünkü teknik açıdan baktığımızda sadece 12 saat gibi bir süre uyanık kalmışsınız. Tekrardan uyumaya çalışıyorsunuz. Bu işte zorluyor yani, o yüzden ben de bir sonraki günün 11'ine bırakıyorum. Tabii ki o günden hiçbir verim alamıyorsunuz. Yani çok bir verim alamıyorsunuz daha doğrusu. Daha dikkatli ve kontrollü yapmakta fayda var. Sağlıksızdır, tekrar vurguluyorum. Zorunlu kalmadıkça son çare olarak bunu düşünebilirsiniz. Ve geldik melatonin hormonuna. Melatonin hormonu çok önemli bir hormondur. Bunu ayrıca bir videoda inceleyeceğim inşallah. Önemi çok fazladır. Melatonin hormonu için uyku kısmında bir parantez açmak istiyorum. Bu hormonun salgılanabilmesi için tamamen karanlıkta olmamız gerekiyor. Aslında mavi ışık da anlattıklarımla eşdeğer. Melatonin hormonunun salgılanması için odamızın, yatmış olduğumuz yerin tamamen karanlıkta olması gerekiyor. Güzel bir kaliteli uyku için. Bu demek değil ki sadece göz bandı işe yarayacaktır. Sadece göz bandıyla vücudun ışık alması engellenemiyor. Bazı şaşırtıcı araştırmalar var. Kişinin tamamen gözünün karanlıkta kalarak ancak diz kapağının arkasındaki cilt dokusuna ışık, yani normal ışık tutarak deneyler yapılıyor ve sanki bu ışık göze tutuluyormuş şeklinde vücut aynı etkiyi gösterebiliyor. Böyle şaşırtıcı araştırmalar var. Bunları araştırıp yani bakabilirsiniz. Böyle bir durumdan kaynaklı da odanın tamamen zifiri karanlık olması önem taşıyor. Melatonin hormonu için karanlıkta uyumanız gerekiyor. Uyku hapları var. Bunlar kontrollü, denetimli olmalı. Bu haplar tedavi etmez, geçici çözümler sağlar. Birden bırakılmaz ve sürekli olarak kullanılmaz. Birden bırakılmamasının sebebi vücudun belirli bir alışkanlık seviyesine çıktıktan sonra kontrollü bir şekilde bırakılması gerekiyor. Belirli dönemlerde sinir, stres gibi acı, büyük insanın yaşamış olduğu acılar gibi durumlarda kullanılmak zorunda kalınıyor. Ancak bu sürecin sonucunda, yani kişi normal ruh sağlığı haline geldiğinde ilaç bir anda bırakılmaması gerekiyor. Çünkü belirli bir sistemi var onun. Bunun kontrollü bir şekilde dozunun düşürülerek bırakılması gerekiyor. Ve bazı durumlarda uykuya dalmak için çok hafif dozları kullanılıyor ve bunu da devamlı yapmamak gerekiyor. Çünkü vücutta alışkanlık gösteriyor. Ve bunu da doktor denetimi olmadan hiçbir şekilde kullanmamamız gerekiyor kafamıza göre. Çünkü uyku hapları biraz sıkıntılı haplar. Vücuttaki bazı hormonal dengelerin yerlerini değiştirdiği için Allah korusun vücudun hormonların dengesi bozuldu mu düzen tutması gerçekten çok zor oluyor. Sonrasında hastane hastane sürünmeniz gerçekten hiç iyi bir, hoş bir durum değil. Toplum sağlığı açısından da bunu zaten önemli, her zaman vurguluyoruz ki böyle ilaçları, özellikle işte yeşil reçeteli uyku ilaçları gibi ilaçları Kontrollü bir şekilde kullanmamız gerekiyor ve son çare olarak kullanmamız gerekiyor. Yani artık başka çaremizin kalmamış olması gerekiyor uyku hapları. Önemlidir bu konu. Bazen çünkü komşular arasında, aileler arasında falan ya ben şunu attım sen de at falan, rahat uyursun falan gibi muhabbetler maalesef antibiyotiklerde olduğu gibi burada da çok fazla var. Lütfen duyarlı, dikkatli ve bilinçli olalım. Alkol kullanımı var. Alkol kullanımı genelde şöyle bir şey var. Böyle gece bir bardak içtim işte uykumu kolaylaştırıyor falan. Belki kolaylaştırıyordur, doğru. Denemedim, bilmiyorum. Tavsiye de etmiyorum zaten. Küçük bir bardakta bir şeyler içmek işte rahatlatıyor falan deniliyor. Doğru olabilir belki. Ancak uykunun kalitesini düşüren bir şeydir. Yani sen uykuyu dalma süreci için içmiş olduğun alkol uykunun kalitesini düşüren ve gece sık sık uyanmalara neden olan bir içecektir. Belki kısa sürede, akut dönemde bir etkisini göstermeyebilir ya da sen fark etmeyebilirsin. Ancak zararlı alışkanlıklar etkisini uzun dönemlerde gösterir. Faydalı alışkanlıklar etkisini anında gösterir. Bu da aynı ona örnek olduğu gibi belki birkaç sefer yaparsın, kısa dönemde zararlı etkilerini görmezsin. Hatta o çok kolaylaştırdı bile diyebilirsin. Ancak uzun dönemde bilimsel araştırmaları da var ki kesinlikle böyle bir faydası yok. Öyle zannediyor <laughs> olabilirsin ama yok. <laughs> Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Alkol kullanımını zaten normal hayatta da hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Uyku için hele çok fazla zarar veren bir şey olduğu için hiç tavsiye etmiyoruz. Önemli bir kriterimiz var. Yatağa girdikten 20 dakika içerisinde uykuya dalamıyorsak yataktan çıkmamız gerekiyor. Çünkü o 20 dakika içinde uyumuyorsak deneyimle sabit. 1 saatte 2 saatte yatakta kalsan genellikle uykuya dalamıyorsun. Bazen yeri geliyor 3 saat sonra falan dalabiliyorsun anca. Bazen stresli oluyoruz, heyecanlı oluyoruz. Ertesi gün bir şeyimiz oluyor, yarışmamız oluyor, sınavımız oluyor ya da bir buluşmamız vardır. Ondan kaynaklı olarak yatakta dönüp duruyoruz. Ve 20 dakika içerisinde eğer uykuya dalamadıysak yataktan çıkıp biraz yürüyüş evin içerisinde ya da esnetme hareketleri, jimnastik, soğuma hareketleri dediğimiz o hareketleri yapmak kendi üzerimde çok işe yarayan şeyler. Bu 20 dakikayı nasıl ayarlarız diye soran olursa da ben müzik dinliyorum yatmadan önce. Kendi çalma listem var. O müzik listesini açıyorum. Oradan müzik dinliyorum uykuya dalma sırasında. Ve onun da bilirsiniz ki zamanlayıcısı var. Uyku zamanlayıcısı diye geçer hatta. Onu da 23 dakika, 22 dakika civarlarına ayarlıyorum. Müzik kapandığı anda benim çoktan uyumuş olmam gerekiyor aslında. Eğer müzik durdu ve ben hala uyumuyorsam, <laughs> hala uyanıksam o 20 dakika geçmiş anlamına geliyor ve müzik bittiğinde ben hala yatakta dönüyor oluyorsam yataktan çıkıyorum. Hani onun ölçümünü de bu şekilde yapıyorum. Hani tutup da sürekli zaten saate bakamıyorsun. Zaten karanlık oluyor odanın içi, zifiri karanlık. Telefonu açıp bakmak da mavi ışık açısından sıkıntılıdır. Ha, elektronik cihaz odanıza sokmayın dedim ama müzikten bahsettim. Bunun için böyle daha telefon değil de radyo cihazları var, müzik kutuları var. Sadece müzik dinlemek için oluşan. Onları satın alabilirsiniz. Benim Uykumu telefonun yanımda olması etkilemediği için yanımda bulunduruyorum ve uçak modunda tutuyorum. Kesinlikle bütün her şeyini kapatıyorum. Wi-Fi'si, Bluetooth'u zaten uçak moduna aldığınızda telefon şebekesiyle de ilişkisi çekiyor. Ne kadar etkisi olur o tartışılır. Uyku kalitemi etkilemediğini düşündüğüm için yanımda tutuyorum. Sizlere önerim bir müzik kutusu imkanınız varsa onu alıp kullanmanız. Çünkü onun radyasyon seviyesi telefona göre tabii ki özelliği daha kısıtlı olduğu için daha az olacaktır. Müzik kutusuyla da yapabilirsiniz. Onlarda da zaten bu uyku zamanlayıcısı vardır diye düşünüyorum. Ben görmüştüm çünkü bazılarında. Almadan önce de bir bakarsanız mutlaka açıklamalar kısmında yer alıyordur olup olmadığı. Alarmsız uyanmak önemli. Nedeni şu: alarm zaten tehlike uyarısıdır. Her sabah maalesef ki günümüz insanında hepimiz yapıyoruz bunu. Alarmsız uyanamaz olduk. Alarm zaten tehlike uyarısı olduğu için beyin üzerinde yani <laughs> iyi etkisi yok tabii ki. Bundan kaynaklı da alarm kurup uyandığımızda uykumuzu genel olarak iyi almamış oluyoruz. Uykumuzu iyi almadığımız için de gün içerisinde sıkıntı, stres çok fazla olabiliyor. O yüzden alarmsız uyanmaya, vücudumuzun kendiliğinden uyanmasına alışmaya çaba gösterelim. Bu hemen öyle kolay olabilecek bir şey değildir. Çünkü yıllardır belirli başlı alışkanlıklarımız var. Hep alarmla uyandık belki senelerce. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu sıkıntılı bir uyanma şeklidir. Ona göre gece bazen 9'da 9.30'da bile uyuyabilirsiniz. Bunun neticesinde sabah çok erken bir şekilde kendiliğinizden uyandığınızı fark edeceksiniz. Zaten vücudun kendi uyanması demek uykumu ben tamam aldım anlamına geliyor. Yani eğer dışarıdan bir uyaran olmadan uyandığımızda bu anlam çok rahat çıkartabiliyoruz. Genelde de zaten kendi uyandığınızda, özellikle bunu hafta sonu deneyimlemişsinizdir. Çok daha dinlenmiş, çok daha verimli, çok daha böyle mutlu ve huzurlu bir şekilde uyanırsınız. Nedeni budur. Alarmsız uyanmaya özen gösterelim. Çok üst düzey bir durumlar olmadığı sürece o telefonun alarmıyla ya da başka bir şeyin alarmıyla uyanmamaya çalışalım. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sağlıklı bir uyku düzenine sahip olursunuz. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.